Değerli izleyiciler, Kilis'te asırlık ağaçlardan toplanan zeytinler meşakkatli bir süreçten geçerek tescilli zeytinyağına dönüştürülüyor. Lezzetiyle coğrafi işaret alan yağın üretiminde kullanılmak üzere zeytin hasadı da başladı. Kentte bu yıl 10 bin ton zeytinyağı üretilmesi hedefleniyor.
Kilis'in coğrafi işaret tescilli lezzetlerinden biri zeytinyağı. Aroması ve kendine has tadıyla öne çıkan bu yağın elde edildiği zeytinlerde şimdi hasat zamanı. İşçiler sabah erkenden zeytin bahçelerine giriyor. Asırlık ağaçlardan zeytinler binbir emekle toplanıyor. Sofralık ve yağlık olarak ayrılıyor. Ardından zeytinler tesislerde yağa dönüşüyor.
Kilis'in zeytinyağı tadı, aroması, içerisindeki polifenolik oranının çok yüksek olması, asit oranının çok çok düşük olması. Yani bu da zeytinin kalitesini meydana getiriyor.
Zeytin üretiminde adından söz ettiren Kilis'te 300 bin dekar alanda yaklaşık 4 milyon zeytin ağacı bulunuyor. Bu sezon yaklaşık 10 bin ton civarında yağ üretilmesi bekleniyor. Türkiye'de üretilen zeytinyağının yaklaşık %5'i Kilis'ten karşılanıyor.